Arkadaşlar merhaba. Bu bizim süper lüks, ultra lüks asansörümüz. Gördüğünüz gibi burada bir demir para var. Ve demir paranın ne kadar, bakın asansörün dengede olduğunu göstermek için. Şimdi kapanıyor. Yanlar full cam tavana kadar. Yer siyah granit. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın ikinci kata çıktım. Ve demir para hala yerinde duruyor. Butonlar bu şekilde. Kolayca ulaşabiliyorsunuz. Tutunabiliyorsunuz. Bu tarafta full cam. Tekrar sıfıra basıyorum. Tekrar aşağıya iniyoruz. Gördüğünüz gibi. Tavan ışıklandırmalar da bu şekilde. Tekrar iniyorum. Demir paraya dikkat ediniz. Hala bu şekilde. İşte asansör dediğiniz budur.